Ben ezilenden yanayım. Horlanan işçinin, taşeronun sabah ayazında sömürdüğü insandan, inşaat iskelesinden düşen, ismi raporlara ihmal diye geçen emekçinin yanındayım. Katledilen kadının çığlığında, sığınma evine yer bulamayan annenin titreyen kucağındayım. Evinden kovulan ama utancını yutkunan erkeğin suskunluğundayım. Tacize uğrayan çocuğun titrek bakışında, çocuk yaşta gelin edilen bir hayatın yarım kalmış düşlerindeyim ben. Ben, çöpte ekmek arayan bir annenin çocuğunun gözlerindeki yoksulluğuyum. İntihar eden üniversiteli gencin son mektubuyum. Kredi borcuyla boğulan bir babayım ben. Sokak ortasında tekmelenen bir canın yanındayım. Soma'da katledilen üç yüz bir madencinin yüreğiyim ben. Hayvan barınağında açlığa terk edilen dostun gözlerindeki hüzünüm. Sabah gözaltına alınan bir gazetecinin çantasındaki notlarda, yasaklanan bir kitabın sayfalarında, açlık grevindeki bir tutsağın çatlamış dudaklarındayım. Ana dili yasaklı bir köyün çeşme başındaki unutulmuş ninesiyim. Yıkılan gecekondunun altındaki kalan ceyiz sandığın içindeki yazmayım ben. Surda duvar dibinde vurulan çocuğun ayakkabısındayım. Roboski'de parçalanan, parça parça edilen cesetlerin örtüsüyüm ben. Ben çadırda doğan bebekte, denizde boğulan göçmende, sınırda bekleyen bir annenin duasındayım. Emeklinin eczane önünde saydığı bozukluklarda, pazar çantasını yarı boş döndüren yaşlının dizlerindeyim. İkinci işte çalışan hemşirenin, kuryelik yapan öğretmenin yanındayım. Ben sadece insan olmanın vicdanında yer alıyorum. Ne ırk, ne cinsiyet, ne mezhep, ne parti. Ben insan olan herkesin yoldaşıyım. Mazlumun tarafındayım. Haklının safında, susturulanın sesiyim. Ben ezilenden yanayım.